Arkadaşlar bugün yedi bin beş yüz T L'lik bir bakiye ile karşınızdayım. Özlettim kendimi. Bayağı kendi kendime özlettim değil mi? Nasıl oluyorsa anlamadım yani. Siz hiç öyle bir şey demediniz ama özletti kendini. Ben kendi kendime yaptım bir kıyak. Bakalım şimdi. otuz beş sıfır, otuz beşten devam edeceğini tahmin ederek sıfır alacağım. Bir de beşli sıfırlara vuracağım. Şöyle bunu aldık. Bir dakika. Tamam, dokuz yüz lira kurtardım. beşli, hatta şöyle vakit kaybetmeyeyim. Sıfırlı, sıfırlı, beşli, sıfırlı. Yak yanıyorsa söndürme, alev alsın. Arkadaşlar Instagram adresim Ufuk Kasino. Kimseden kasa almıyorum, para istemiyorum. Benim adıma sizlerden, benim Instagram'ımdan bile para istenirse deyin ki çalınmıştır Ufuk'un Instagram'ı. Para istemez, engelleyin direkt. Sıfırlı beşli bekliyoruz. otuz da olur hayatım benim. üç bin altı yüz güzel. otuz orada yapayalnız bize üç bin altı yüz lira bıraktı. Sağ olsun. Donme, donme. sıfır otuzdan devam ama şöyle sıfır almayalım. on beşi alacağım gerçi. on dokuz, dört, sıfır, on beş, otuz iki tamam. beşli sıfırlı, sıfırlı başka beşli kaldı mı? Çarpı iki. Hadi bakalım, bekliyoruz. Tamam, yirmi, neyse yirmi altıyı almayacağım ya. Öbür türlü her tarafı almış oluyoruz zero'dan. Gerek yok. Bekliyoruz. beşli ve sıfırlı bekliyorum. üç bin altı yüzde şuradan alırsam bu iş yavaş yavaş her el, e, iki bin beş yüz lira, iki bin beş yüz lira kar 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 dört elde on bin lira yapar. Yeter. Hadi bakalım. Akşam kırmızı kartlı sıkıntılı bir maç bekliyorum arkadaşlar. yirmi beş o da olur. yüz lira da orada. üç bin altı yüz lirayı da oradan alalım. Kar cebe yakışır. Cebimizi açalım. Cüzdanlarımızı açalım. Dolduralım sağlı sollu. Akşam bol kartlı, kırmızı kartların havada uçuşacağı, uçan tekmelerin ee, başka ne var? Yani değişik şeyler bekliyorum. Değişik şeyler bekliyorum. Yani sıkıntılı bir maç bekliyorum, öyle söyleyeyim. Bol gollü. Ya derbiyi böyle derbiyi özlediğimiz derbileri, artık eski derbileri göreceğiz. Tabii umarım sakatlık kaza bela çıkmasın da böyle kartlı olsun ya, heyecanlı olsun böyle, anladınız mı? Güzel olsun. Ama dostluk tabii kazansın. Ben de maç sonucu sıfır bekliyorum. iki iki skor bekliyorum. İki takımdan da kırmızı kart göreceğini düşünüyorum oyuncuların. Birden fazla da olabilir bu. Böyle düşünüyorum. Hop on beşten devam. beş bin dört yüz de oradan babacım. Yaklaşık üç bin beş yüz elli lira falan kar yapıyoruz. Bu elde de. Güzel.
Hop beş bin dört yüz kasa oldu iki katı. Sıfırlı beşli bakın sıfırlı beşleri yakaladınız mı arkadaşlar? Bakın sadece sıfırlı beşli yapıyor. Ard arda bunu yaptığı zaman sıfırlı beşleri ve güvendiğiniz yerleri alabilirsiniz. Mesela on beş atmış. Mesela sekiz, on bir, on dört ve dokuzu da almam lazımdı benim. Çünkü otuz bir atıyor. yirmi, yirmi atabilir, otuz atabilir, on beş atabilir. Bakın saydığım sayılar yirmi, otuz, on beş hepsi beşli ve sıfırlı sayılar. Bakalım beşli ve sıfırlıdan devam ederse, gelse de son diyelim, gelmese de yok. Gelirse devam da gelmezse son ya. Daha fazlasına gerek yok. Ne atıyor? otuz dört attı bak. Olmadı. Bir yirmi beşe neydi bu? Potanın içinden hani böyle döner çıkar ya. Bir o bak vurdurdu, otuz dörde girdi. Mesela oh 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 üç bir oldu maç. Abi Hatay çok iyi takım ya. Hatay. Hatay artık işi bitirmiş ya arkadaşlar. Bir el daha oynayayım ya. Bir el daha akar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi yapıştır. Bu Penza da geldi. Bu Penza'yı da çıkarttı ya. Abi Hatay ya. Bu Hatay gerçekten çok değişik bir takım oldu. Arkadaşlar oynadığım önerdiğim siteler yorum ve açıklama kısmında, bu videonun da başlığına rulette sıfırlı beşli sayıların önemi veya stratejisi gibi bir şey koyabilirim. Golü göreyim. Güzel dümdüz vuruş. Hadi bakalım otuz beş tarafı güzel olur. Yapma be. Sağlık olsun. Daha yeter ya. Daha şeyin anlamı iki katı yaptık hemen hemen. Bir bin lira eksik. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bana yeter bu. Güzel.